Ev Bitkilerim kanalından merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Sevgili bitki severler, bugünkü video konumuz orkidelerin yaprak, kışa girdiğimizde yaprak bakımı, orkidelere yapraktan vitamin, mineral ya da doğal katkı sağlayacak besinleri nasıl verebileceğimiz ve orkidelerin şu anda artık kış dönemine girdik. Aralık, Ocak gibi çiçeklenme dönemine geçmeleri gerekiyor. Onları çiçeklenmeye teşvik etmek için çok basit ve harika iki yöntemi sizle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi orkide yaprağının sağlıklı olması, güçlü olması ve dayanıklı olması, hastalıklara karşı dirençli olması çok önemli. Orkide yaprağında gelişen herhangi bir hastalık, bakteri, mite ya da mantara bağlı sararma orkidenin önce yaprak kaybına, daha sonra ise orkidenin gövde ve kök kaybına sebep olmakta. Orkide yapraklarına bakım yaparken ya da onları kışın hava değişimine, gece gündüz arasındaki sıcaklık farkına ve evlerimizdeki kaloriferlerin yanma ya da kaloriferlerin yanmadığı zamanlarda oluşan sıcaklık farklarına karşı nasıl bir koruma sistemi geliştirebiliriz ve onlara hangi bakımları yapabiliriz? Ya da benim size tavsiye edeceğim bu çok basit iki yöntemi uyguladığınızda orkidelerinizde harika, çok farklı güzel sonuçlar alabileceğiniz yöntemleri de şu anda sizlerle paylaşacağım. Orkide yapraklarının sert, yeşil ve gösterişli olması lazım. Orkidenizler mini, midi ve büyük orkideler diye büyüklük olarak üçe ayrılmakta. Mini orkideler çok büyümemekle birlikte üç dört çiçek dalını birlikte açabilen coşkun orkidelerdir. Midi orkideler ise mini ile büyükle küçüğün arasında kalan orkidelerdir. Bunlar da çiçek dalı beslenmesine, bakımına ve o bulunduğu ortamdaki sıcaklık dengesine bağlı gelişir. Büyük orkidelerde üç dal, dört dal, beş dal diye orkideler çeşitli şeyler, çiçek dalları verebilir. Şu anda benim orkidelerimin geçmişte oluşturduğu çiçek dallarının hepsini ben şöyle size göstereyim. Şuradan kestim. İki tane çiçek dalı vermişti. Çift çiçek dalı vermişti. Kestim. Bakın kökleri de çok oldukça güzel, yeşil ve sağlıklı. Ee, ve e, onların yeniden e, daha uzun ömürlü ve daha sağlıklı çiçek dalları açması için e, çok basit bir uygulamayla kışa hazırlayacağız. Şimdi yapacağımız uygulamanın içerisinde size e, iki tane uygulama, bir de yöntem söyleyeceğim. Birincisi, orkidelerinizin çiçek açmasını istiyorsanız arkadaşlar, çiçek dalı vermesini istiyorsanız Sıcaklık farkı oluşturun. Evinizin soğuk bir odası varsa e, geceleri o soğuk odaya koyun. Gündüz normal ortamınıza getirerek orkidenin e, şaşırmasını sağlayarak e, çiçek dalı vermesini teşvik edebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi benim orkidelerimin hepsi geçen yıllardan çiçek dalı vermişlerdi. Onları ben temizledim. Şu anda onları tekrardan çiçeklenmeye hazırlamaya çalışıyorum. Ee, çiçek dalıyla kökün farkını da anlatayım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar onu sormuştu. Ee, çiçek dalının ucu tomurcuklu şekilde gelişir. Ee, fakat e, kök sürgünü ise ucu sivri olarak gelişir. Aşağı doğru şurada gösterdiğim gibi şöyle aşağıya doğru ve sivri olduğu zaman bu şeydir, kök. Şurada gördüğünüz gibi bakın bu orkidem çiçek dalını vermeye başlamış, hem de iki tane. Şöyle çiçek dalı gördüğünüz gibi ucu tomurcuklu. Bakın burada da ucu tomurcuklu çok güzel bir şekilde çiçek dallarını vermeye başladı. Şimdi bunu teşvik etmek ve daha sağlıklı ve daha güçlü çiçek dallarını verebilmesini sağlamak için de orkidemize uygulayacağımız yöntemi sizle paylaşıyorum. Birincisi az önce söylediğim gibi uygulama, orkidelerinizin zaman zaman sıcaklık ortamını değiştirerek ya da balkonunuzda birkaç saat tutarak içeri alırsanız kış aylarında çiçeklenmeyi teşvik edersiniz. Diğer bir yöntem ise aloe vera. Aloe vera ile yapraklarını ve şu kök beden kısmını, şu kısımlarını bu orkidede de görüldüğü gibi şöyle şu kısımlarına masaj yaparsanız buralardan sağlı sollu önlü arkalı e, yüksek derecede şu kısımlardan yüksek derecede size e, aloe veranız çiçek açacaktır, çiçek dalı verecektir. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. Şöyle bir aloe vera yaprağı aldık. Onun jelini çıkarıyoruz. İki şekilde uygulayabilirsiniz. Daha önce de anlattığım gibi. Birincisi direkt bu aloe verayı alıp yapraklara sürerek, şu an yapacağız onu. Şöyle aldınız, aloe vera'dan bir parça kestiniz. Daha sonra bu aloe verayı orkidenizin yapraklarına hem nemlendirmesi, eğer ortamınız çok kuruysa, orkidelerinizde yapraklarında ayrılmalar, çatlamalar oluşuyorsa bu şekilde yapraklarına aloe vera uygulayarak orkidenizin hem önüne hem arkasına şu şekilde iyice yedirerek şöyle aloe verayı sürdüğünüzde Harika bir şekilde orkidenin hem yaprağı beslenmiş olacak hem de kaybettiği nemi ya da kazanması gereken nemi almış olacak. Şu kısımda siyahlaşma vardı. Oraya hemen tarçın döktüm. Tarçın döktükten sonra o kısımdaki siyahlaşma kayboldu ve şöyle size de göstereyim. Büyümesi durdu. Sadece şöyle bir küçücük delik olarak kaldı ve aloe vera'mızın yaprağı da oldukça sağlıklı. Bunu bu şekilde bütün orkidelerinize hızlı bir şekilde veya masaj yaparak, şöyle masaj yaparak önlü arkalı sürebilirsiniz. Bir diğer uygulama ise yine şöyle aloe vera'nın jelini şöyle elinizle hareket ettirip şu şekilde getirip şöyle şu kök kısımlarına ve boyun kısmı dediğimiz kısma şöyle güzelce sürüyoruz. Bunun çok faydası oluyor. Birincisi, orkide o kısımdan hem daha fazla kök hem de daha fazla çiçek dalı çıkarmaya başlıyor. Diğer yandan da e, orkidenin o kısmında e, aloe vera ile nemlendirme ve besleme yaptığımız için aloe vera'mız ve orkidemiz birbirine fayda sağlamış oluyor. Birinci metot oydu. İkinci metodumuz ise aloe vera'mızın jelinden şöyle yarım su bardağı kadar suya katabileceğimiz kadar, şöyle ayırayım, azıcık soymam lazım. Şimdi ben videoyu kapattıktan sonra bütün orkidelerimin hem gövde kısmına şöyle sıyırıp şöyle kabuklu kısmını da yine bardağın içine atıp, çünkü onun içindeki etken maddeler kabuğundaki fosfor, potasyum ve magnezyumun da bardağa geçmesini sağlıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra Orkidemizi alıyoruz. O suya batırıyoruz. Şöyle aloe vera jelini de pamuğa bulaşmasını ve geçmesini sağlayıp fazlasını bıraktıktan sonra bu şekilde yine orkidelerimizin yapraklarını şöyle önlü arkalı güzel bir şekilde hem beslemiş hem temizlemiş oluyoruz. Hem de şu yarılmalara çok iyi geliyor. Orkidenin yaprağındaki yarılma duruyor ve da şöyle diğer bir yöntemde söylediğim gibi aloe vera'yı kullandığımızdaki diğer bir yöntem düşmesin. Yine aynı şekilde pamuğa suya bandırdığımız aloe vera'dan alıp şöyle bir yarım saat kadar orkidenin kök kısmına önce soluna sonra sağına pamuğu bırakıyoruz ve bütün orkidelere bu pamuğu uyguluyoruz. Hem orkidenin kök kısmında nemlenme yapacak hem de orkidenin e, o kısmına gerekli bitki ve besini pamuk aracılığıyla emmesini sağlayacağı için orkide çiçek dallarını çok çabuk açacak. Siz de bu şekilde bir uygulamayla orkidelerinize bakım yapabilirsiniz. Orkide bakımı arkadaşlar aslında çok kolay. Sadece saatini, yani nasıl öğle yemeği farklı, akşam yemeği farklı, kahvaltı farklıysa insan bedeni için orkidelerinde beslenme, bakım ya da onlarla ilgilenmemiz gereken tarihleri ve saatleri oluyor. Onlara o şekilde bakımlarını yaptığınızda, sulama aralığına dikkat ettiğinizde, her zaman söylüyorum, çok su orkideyi öldürür, az su yaşatır. Çok su vermemeye dikkat edin. Orkidelerinizi sularken sulama aralığına çok dikkat edin. Yaprakları kurumuş. Şurada olduğu gibi bakın büzüşmüş ve e, özelliğini kaybetmeye başlamış yapraklarımıza da haftada bir sefer bu aloe vera'yı uyguladığınızda farkı göreceksiniz. Hemen toparlandı bile. Şöyle iyice uyguluyoruz.
Bu şekilde orkidemizin daha sağlıklı, daha güzel bir görüntü almasını sağlıyoruz. Şöyle aloe vera'dan yine parçalar keserek şurada yapacağımız gibi şu şekilde bu kurumuş olan orkidelerin üzerine bolca sürerseniz orkidelerinizdeki nem kaybını önlemiş olursunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Ben şimdi bütün orkidelerimin yapraklarına ve kök kısımlarına bu aloe vera'yı uygulayacağım. Böyle bırakacağım bir süre ya da pamukla birlikte bırakacağım. Ve bu şekilde şurada gördüğünüz gibi kök kısmına işlemesi için şöyle köküne bırakmam lazım. Şöyle bırakacağım. Siz de aynı şekilde bırakarak yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.